Şu anda Mersin'deyiz. Cennet Cehennem obruğunun içine girdik. Bakın, düşünebiliyor musunuz? Milattan önce 330 yılına gidiyoruz. Burada Luviler yaşıyor, Rahipler Krallığı. Ve onlar Helen etkisindeler. Helen etkisinde oldukları için de Helenlerin tanrılarına tapıyorlar. İşte bildiğimiz mitolojide adı geçen işte Zeus, Athena, Ares, Poseidon falan biliyorsunuz. Sonra Alexander geliyor, burayı kendine bağlıyor. Alexander buraya geldiğinde burası tam arkanda gördüğünüz mağara, bu obruk yine var. Burası kutsal bir yer o günkü Luviler için. Ve içeride gördüğünüz mağaranın ucunda da bir Pan tapınağı var. Bilinen tüm Anadolu Yarımadası'ndaki tek Pan tapınağı burada. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? Tabii biz bu tarihleri söylerken işte milattan önce 300 düşünsenize, dünyada daha Hristiyanlık yok. Daha İslam'ın dünyaya gelmesine 1000 yıl var. Şimdi böyle bir dönemde burası Pan tapınağı, arkasından buraya Romalılar geliyor. Burayı Romanize ediyorlar ve Hristiyanlık geliyor. Fakat girişte bir tane şapel var. O şapel tarihi diye baktığımız o 1500 yıllık şapelle buradaki tapınak arasındaki zaman farkı 600 ila 800 yıl. Hayal edebiliyor musunuz rakamları? Şöyle düşünün. İstanbul'da yaşayanlar için İstanbul'un fethi sadece 500 yıl geride. Böyle şeyler duyduğum zaman gerçekten heyecanlanıyorum. Burada yaşayan insanları, Luvileri, arkasından buraya gelen Roma'yı, İskender'i ordularını, sonra bir dönemde Kapadokya Kralı'na burasının kıyı hattı teslim ediliyor. Ve burası Kapadokya Kralı'nın kontrolüne geçiyor. Hakikaten Anadolu'nun neresine gidersek gidelim inanılmaz bir tarih var. Ama rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Mersin bölgesi belki de hepimizin en az bildiği gizlenmiş pırlantalardan bir tanesi.